Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Noktalama işaretleri konusundayız. Bu videomuzda tırnak işaretinin işlevlerini göreceğiz. Tırnak işareti, aktarma sözler veya cümleler tırnak içine alınır. İyiliğe gücün yetmezse kötülük yapma dedi. Bu Aristo'nun bir sözüdür arkadaşlar. Ondan bir alıntıdır. Dolayısıyla tırnak içinde verilmiştir. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Şair bu şiirde sevgi temasını işlemiş. Burada sevgi kavramı vurgulanmak istenmiş. Dolayısıyla tırnak içinde verilmiş. Metinde eser, yazı adı ve bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Vatan yahut Silistre konusunu tarihten alan bir eserdir. Arkadaşlar bu başka nasıl yazılabilir? Özel isim olduğundan dolayı, eser adı olduğundan dolayı tırnak içinde verilmiş. Tırnaklar kaldırılıp italik yazılarak da verilebilirdi. Yani italik demek harflerin yan yazılması, eğik yazılması demektir. Bilimsel çalışmalarda künye verilirken makale adları tırnak içinde yazılır. Murat Belge, Politik Roman Üzerine Birikim Dergisi, sayı dokuz, Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş, sayfa kırk kırk yedi. Arkadaşlar burada Birikim Dergisi'nde çıkan politik roman üzerine başlıklı bir makalenin verildiğini görüyoruz. Dolayısıyla Birikim derginin adı olduğundan özel addır. Eğik, italik yazılmış. Makale adı ise tırnak içinde verilmiş çünkü özel addır. Dikkat edilecek bir hususa değinelim. Zaten belirtmiştik, yine tekrar edelim. Metinde eser adları ve başlıklar eğik yazıyla da gösterilebilir. Yani italik dizilerek de gösterilebilir. Dranas'ın Fahriye Abla adlı şiiri çok meşhurdur. İtalik yazılmış, gördüğünüz gibi eğik yazılmış. Bu başka nasıl yazılabilir? Tırnak içinde düz şekilde de yazılabilir. Yani Fahriye Abla eserinin başına ve sonuna tırnak işareti koyarız. Yazılarda eğik olmaz. Tek tırnak işaretine de değinelim. Arkadaşlar tırnak içinde verilen cümlenin içinde yeniden tırnağa alınması gereken bir sözü ibareyi belirtmek için kullanılır. Edebiyat öğretmeni şiirler içinde han duvarları gibisi var mı dedi. Bakın burada edebiyat öğretmeninin konuşması tırnak içine alınmış. Ama han duvarları da özel addır. Burada han duvarları italik de yazılabilirdi ama italik yazılması tercih edilmemiş. Bu durumda çift tırnağı zaten konuşmanın başında kullandığımızdan dolayı tek tırnak kullanılır. Konumuzu bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.